Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alvin ASMR. Bugün menümüzde başlıktan da gördüğünüz gibi tavuk kızartması var. Tavuk kızartmamızla beraber yine kızarmış patates, biberimiz, şurada ufak görünen bir domatesimiz, çok sevdiğim yeşil soğan, yine çok sevdiğim salçalı spagetti. Yanında da bu şekilde gördüğünüz gibi çok enfes duran bir tatlımız var. Şimdi hemen yemek kısmına geçmek istiyorum. Ancak yemek kısmına geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, aşağıya destek yorum bırakmayı unutmayın. Abone olduğunuzu varsayacak olursam eğer artık videoya yemek kısmına geçebiliriz. Bismillah. Ayranım ev yapımı olmuş. Çok lezzetli. Bugün çok sevdiğim birisiyle birlikteyim. Bu tavukları bana sağ olsun kendisi kızarttı. Kendisinin el lezzeti gerçekten çok güzel. Geçenlerde bir takipçim motivasyonla alakalı bir video gelir mi yazmıştı. Biraz ona değinmek istiyorum. Bence motivasyon için gerekli olan şeylerden bir tanesi kendimizi tanımak ve ne istediğimizi bilmek.
Çünkü motivasyonumuzu düşüren şeyler istediklerimize sahip olamamak olabiliyor bazen. Özellikle dışarıdaki bazı etkenler motivasyonu düşürmeye çok olası zemin hazırlıyor. Bir de bence motivasyonu yüksekte tutabilmek için belirli hobiler edinmemiz gerekiyor. Bu hobiler bazen insan düştüğü zaman Allah'ın izniyle o insanın elinden tutup kaldırmaya vesile olabilen şeyler haline gelebiliyor. Bir de bence misal veriyorum, bir işe başladık, motivasyonumuzun düşmemesi lazım ya. Giriştiğimiz işin yanlış olmadığını bilmek çok büyük bir motivasyon sebebi. Misal veriyorum, bir işe, bir fikre hayata geçirmeye kalkıştınız. İlk anda motivasyonunuz gelebilir. Ama yapmayı planladığınız şey doğru bir şey değilse, yanlış bir şeyse bu motivasyon zaten hani düşecektir. Çünkü düşmesi normaldir. Onun haricinde çevredeki destekler de çok önemli.
Bir insan düştüğünde onu motive edebilecek bazı insanların hayatında olması gerekiyor bence. Özellikle doğru bir çevre edinebilmek. Doğru çevre, doğru nasihattır çünkü arkadaşlar, bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer yanlış bir çevre edinirseniz, motivasyonunuz düştüğünde bazı insanlar size destek veriyor gibi görünebilir ama halbuki içten içe size asla pozitif bir destek vermeyi istemezler. Görünmek ve olmak çok farklı şeylerdir. İşte düğmenin birini yanlış ilikleyince gerisi de yanlış gelir misali. Bu arada arkadaşlar, ben size gerçekten video çekmeyi istiyorum ama hayatım o kadar tempolu ki, gerçekten o kadar tempolu ki, hani Alvin için vakit ayırıp buraya oturup bu videoyu çekebilmek aslında biraz lüks yani. O derece öyle söyleyeyim size. Biraz tatlıya geçelim. Arkadaşlar bana genel olarak sorular sorabilirsiniz videonun altına. Ben de elimden geldiğince hepsini cevaplamak isterim. Özellikle kafanıza takılan herhangi bir mesele varsa, nasihat istediğiniz mesele. Çünkü bazen öyle meseleler oluyor ki arkadaşlar, kimseye soramıyorsunuz neredeyse. Kendi içinizde yaşıyorsunuz.
Bu meseleler hakkında da sizlere yardımcı olmak isterim. Ben de çok fazla beni izleyen insanları merak etme duygusu var. Yani 30 yaşında hiç ummadığım mesleği yapan birisi de izliyor olabilir. Veya 13 yaşında bir çocuk hani kendi odasında da açıp izleyebilir. Bu açıdan da çok meraklıyım. Bir de uyurken izleyenler gerçekten yemek yeme ASMR'ların özellikle ne derece oluyor? Hani ASMR olarak birçok konsept var uyurken izlenilebilecek. Ama yemek yemeyi insanlar hani genelde karşılıklı sohbet edasında açıp izlemeyi tercih edebilirler. Ama buradaki canı gönülden ve yürekten sizlere bunu söylüyorum. Burada olmaktan o kadar çok mutluyum ki hayallerimi, geleceğe dönük olan hayallerimi, planlarımı Allah'ın izniyle o kadar çok genişletiyorsunuz ki arkadaşlar. İnanın kendimi böyle acaba ileride ne durumda olacağım diye hayal ederken sizleri de burayı arka tarafa atmıyorum. İnanın o sırada burayı arka tarafa atmıyorum. Yani benim hayatımdasınız. Ve gerçekten bu kanal gidebildiği yere kadar gitsin istiyorum. O derece yani. Ama maalesef ki hayatımızdaki yoğunluktan ötürü hani insanız, ister istemez burayı aksatabildiğimiz anlar oluyor. Ama bilin ki buradasınız, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, o halde videoyu sonlandırıyorum artık. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.